Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte PvP savaşları oynayacağız arkadaşlar. Bakalım PvP'de kim yenecek? Benim PvP'm o kadar çok iyi değil. Süper diyemem. Ama ilk önce oklarım abi. Oklamayı deneyelim. Ondan sonra şöyle bir comeback. Şöyle bir comeback. Hop yak hop. Hah. Ya dur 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 dur. Bir dakika. Öldüm. Neyse dur. Aa, Türkmüş. Tamam. Türk beyler, Türkiye gitsin. Ne oluyorsa olsun Türkiye gitsin. Evet. Şöyle oklanmadan, evet. Şöyle. Dur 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 dur. Block it, block it. Block it. Neredesin be? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, bir daha girelim. Şöyle. Girsene lan. Heh. Evet. Şimdi bir daha girdik. Hop şöyle bırakalım. Hop Allah. Hop. Öyle değil. Şöyle ya. Lan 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 lan. Lan. Oha. Bir kalp. Öldüm lan. Ne saçma bir ölümdü abi o. Gel gel. Gel lan gel. Block it. Block it, block it. Block it. Lan block it. Yani. Oh, yine öldük, evet. Tekrar girelim. Evet. Çok iyi değil benim PvP'm. Ama yine de ben size göstermek için çekeceğim arkadaşlar. Şöyle hem oynaya oynaya gelişeceğiz arkadaşlar. Şimdi harcamayalım da. Dursana lan. Ha? Hadi. Hadi. Gel. Come on. Come on. Come on. Block it. Block it, block it. Abi. Makro mu lan bu? Çüş. Arkadaşlar video çekmeden önce 100 kere yendim. Şimdi oha. Şimdi ölüyorum nedense, anlamadım ya. Abi vurmasana kardeşim, güzel kardeşim. Kardeşim, güzel kardeşim. Vurmasana güzel kardeşim benim. Bak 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 bak. What the Ana. Neyse bir daha girelim, evet. Şimdi abi nasıl öldüm ya? Bir tane bile kazanamadım abi, şuraya bak. Şöyle. Şöyle düşmeden. Hop lan lan. Ulan bir tane ok tutturayım be. Hop hop. Şöyle. Lan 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 lan. Beyler hep pro geliyor. Şuraya bakın. Ben pro değilim. Bunu kabul ediyorum. Bakın bir tane okum gitti mal gibi ya. Neyse dur. Hop. Hop. Lan lan lan. Dur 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 dur. Gel sen gel. Sen gel hele gel gel. Blok it. Blok it. Abi vuramıyorum. Ya abi oltayla öldürecek şimdi. Yani anca olta işte. Olta olmasa sıçtılar beyler. Hop şöyle. Aa tutmadı. Lan lan lan. Lan blok it. Öldüm. Ölmedim. Hayır. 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 Öleceğim ya. Abi gıcık kapıyorum ya. Şöyle daha çok oynayasım geliyor abi. Nerede lan bu? Allah ekber. Gel lan. Aha yaktım. Geber. Geber. Geber artık. Geber lan. Heh, aldım. Of inanamıyorum. İlk defa aldım. Oh daha yeni aldım evet arkadaşlar. Aldım sonunda. Bakalım şuradan çıkacak herhalde. Hop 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 hop. Şöyle vurduk. Hop. Vurulduk. Hop. Şöyle. Hop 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 hop. Oha. Oha. Aha aldım. Aldım mı lan? Yok, Sansar almış. Abi nasıl aldı ya? Gel lan gel lan gel lan gel lan. Blok it artık öl ya. İki kalbi kalmış adamın ya. Ölmüyor mübarek. Arkadaşlar çok isterseniz tekstür pack'i de Allahu Ekber. Tekstür pack'i de atarım. Beğendiyseniz. Ben beğendim vallahi açıkçası. Çok güzel. Çok güzel. Abi bok gibi yanlış. Abi abi. Abi. Abi var ya bak video çekmeden önce var ya her eli kazanıyorum, şimdi kaybettim ya. Lan lan. Aha kendini yaktım al.
Gıcık yaptım şu an var ya. Hı. Hadi. Hadi hadi hadi. Hop. Hop. Şöyle. Hop. Aha vurduk. Hop şöyle. Hop hop hop. Abi ölsene ya. Yola bak. Geziyor. Ulan. Hı. Aldı araya, aldım araya. Oğlum nasıl oluyor ya? Bak ya abi ben diyorum bak kaç eldir arkadaşlar makro var. Hoş. Abi dördünü de tutturdu, helal olsun adama ya. Üf. Lan kendimi yakacağım şimdi ya. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar. Vallahi adam ta 9.8 kalp almış ya. Yok böyle bir şey. Baksana abi adam ok prosu ya. Abi adama bak. Hoşt. Hoşt. Hoşt lan. Lan hoşt. Lan kaç git. Lan hoşt. Lan. Oğlum var ya bak arkadaşlar olsun, öyle öyle öğreneceğiz. Ölerek öğreneceğiz artık. Bakalım hadi bakalım. Şöyle hop yok. Hop bir yok daha. Vurduk mu? Hop şöyle bir daha. Şöyle. Evet çok iyi abi. Hemen şöyle. Şöyle şöyle. Lan vuramadım. Oha oha makroya bak. Arkadaşlar ikide bir de makro geliyor görüyorsunuz yani. Bak bak bak. Kim aldı? Adam aldı. Al işte ya. Yok böyle makro şov ya. Şöyle hop. Hı. Gel lan. Gel lan. O birine vuramadım ya. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar bunun kadar makro tanımadım ben şu an. Acayip şekilde makro.
Beyler çok görüyorsun artık yani, her yerde makro var. Böyle bir şey olamaz. Hani hayatımda böyle makro görmedim. Gördüm ama görmedim yani. Böylesini ilk defa görüyorum. La hoş. Oğlum hep mi pro gelir ya? Fuck you. Fuck you. Fuck you. Hop şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi. Lan mouse dondu. Lan. Kim aldı? Ya. Adam bir kalbi almış ya. Yok böyle bir şey. Ama bu adamlar oynuyor ya. Hop şöyle. Hop yaktık adamı. Yaktık adamı. Hop şöyle şöyle şöyle. Geber lan. Oğlum yanarken de alamazsam yuh yani. Heh, aldım sonunda vallahi. Şükürler olsun Allah'ıma. Nerede? Abi herkes makro mu olur böyle ya? Yok böyle bir şey ya. Adam ölüyor mu lan, ne oluyor? Lan vuramadım adama ya. Ya vuramadım adama. Fuck you. Hadi abi gir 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 gir. Gir hadi. Evet girmiyor şu an. Heh. Girdi bakalım kimle. Kimle yapıyoruz da. Şöyle vuralım. Şöyle. Hop şöyle. Hop beni yaktı ya. Öleceğim büyük ihtimalle. Öldürdün mü? Ne oldu? Öldüm ya. Yok böyle bir şey. Şuradan gideceğim. Dur ters gidiyoruz. Hay annenin. Hay annenin. Ananın ananın ananın. Ananın ananın. Öldüm gene ya. Abi böyle iki el aldım herhalde. Daha da alamadım. Best oynuyorum abi. Beni kimse geçemez. Vallahi best oynuyorum ya. Lan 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 lan. Hop hop hop. Geber lan. Şöyle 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 şöyle. Hop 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 hop. Oha adama işlemiyor. Yoha.
Abi abi. Abi. Ana oğlum bunun aşağısı da mı var ya? Hep unutuyorum. Çok saçma bir map olmuş abi o. Ya Survival Games 4 map herhalde bu. Dur bakayım. Neredesin lan top? Neredesin top? Buradayım aşkım. Lan lan. Dur dur vurma. Hah adamsın. Hop. Oba kendini yaktı mal. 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 Mal abi. Aa ben de yandım. Anan anan. Hah kim aldı? Vallahi ben aldım. Aha. 1.55 ile ben aldım. Oley. Hoba. Allah. Allahu Ekber. Allah. Lan lan. Lan geber. Ula. Ula öldüm la. Olamaz böyle bir şey abi. Herkes uzun ile uzun ile her şeyle bütün hilelerle giriyorlar. Şöyle vur. Aha geri zekalı. Aha aha. Ama beyler ben bunu ölürüm mü? Ciddiyim bak. Kim kazandı? Adam bak ben dedim. Adam yanarken bile ben ölürüm beyler. Yani inanın buna. Bakalım nerede? Şöyle oha. Ya olta spam yapma işte ya. Ya blok it, blok it al işte, al sana blok it ya. Adama bak 5 kalple almış ya. Ha gel gel. Ha, gel. Gel. Ha, gel. Gel lan. Ha, aldın mı boruyu? Ha? Aldın mı blok iti? Hı? Aldın mı boruyu? Lan lan lan. Ya elim boşa geldi ya. Bekle bekle, ben şimdi size göstereceğim abi. Bir dakika. Bir dakika. Sen beni bir okula vurma abi. Hadi bakayım. Oha, Blokit'in babası. Blokit'in babası gelmiş, şuraya bak. Oha oha. Bir dakika bir dakika. Heh, adamsın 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 adamsın. Ama şimdi olmayacak işte. Hop. Ah! Ah! Vur lan vur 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 vur.
Öldüm. Evet. Evet. Bu da son el olsun. Şunu da yapalım. Çıkalım. Evet evet. Oo. Hop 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 hop. Ah dur, bu son el, bu son el. Ah evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.